Şu istiğfar var ya. Estağfurullah estağfurullah estağfurullah. Bilseniz hiç dilinizden düşürmezsiniz. Darlık olan bolluk görür. Çocuğu olmayan çocuğu olur. Günahkar sıkıntı musibet olan selamet bulur. Evinde huzursuz olan huzur bulur. İçinde darlığı olan mutluluk bulur. Estağfurullah'ın müthiş bir tesiri var. Mesela ayet-i kerimede geçiyor Bismillah. Ve men yettakillah kim Allah'tan sakınır yani estağfurullah devam ederse. Yani Allahu Allah ona çıkış kapılarını açar. Ne? Orada bir sınır yok. Allah çıkış kapısını açıyor her hususta. Sonra ve yerzuku rızık verir min haysu la Hesap etmediği. Buradaki ulema diyor ki rızık en güzel rızık evlattır. Evladı olmayanlar evlat nasip olur. Estağfurullah. Efendim evinde darlığın sıkıntı varsa genişlik olur diyor. Men lezmel var Kim estağfurullah devam ederse. Cealallahu mümkül dığın Her sıkıntıdan çıkış. Mahraç. Ve mümkülli hemmin ferac. Her darlıktan, sıkıntıdan çıkış kapısını yaratır. Ve razakahu min haşvil Hesap etmediği yerden rızık kapıları açılır. Ebu Davud İbni Mace Ahmet bin Hanbel'in müsnedi. İşte hadis şerifte burada net olarak bulunmaktadır.